Evet Balıkesir. Hayırlı akşamlar. Maşallah muhteşemsiniz.
Türkiye'nin parlayan yıldızı Balıkesir. Marmara'yla Ege'yi sararsın Balıkesir.
Sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün. O sen sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün. İşte bu gördüğüm.
Her söze uyma sen, tuzağa düşme, aklını kul. Türkiye'nin parlayan yıldızı Balıkesir. Marmara'yla Ege'yi sararsın Balıkesir. Türkiye'nin parlayan yıldızı Balıkesir. Marmara'yla Ege'yi sararsın Balıkesir. Dağlarından bal akar, ovasından yakar. Berekettir bolluktur toprağın Balıkesir.
Ben her şeyden önce bir Balıkesirli olarak gurur duydum. En azından halkla iç içe olduk. Beraber mutlu bir şekilde birbirimizi anlayan, dinleyenler olduk. El emeklerimizi, göz nurlarımızı, duygularımızı da aktarabildik. Savaşın koynundan çıktı geldi Mehmet. Çok yorgundu yüreği, çok derinden elbet. Kalmamıştı evinde ne azık ne ekmek. Karısı çırpındı şimdi ona ne yedirecek? Dedi Mehmet'im kalk gel yaptım sana aş. Evde kalmış peynirim irmiğim biraz.
Anlatsan da anlamazlar. Gökyüzünde ay parladı, saçlarında ayakamozlar.
Diyor muhteşem gökyüzü tüm yıldızlarını bizim yazdıkları basmaya oynar.
Son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin. Derdimi derdinle böldüm de ömrümü verdiğimsin.